Şimdi düşey ara çok kullanılan formüllerden biridir, tamam mı? Adı üstünde düşeyde arıyor aslında. Verilen bazı kıstaslara göre düşeyde arıyor ve şeyine getiriyor. Karşılığını bulup getiriyor arkadaşlar. Ee, şu an ben size şey yapacağım. Sağ taraftan genelde verilerin sağ tarafındakini getirme göstereceğim. Sol taraftan da var da sol tarafında şu an karıştırmayacağım, çok karışmasın diye. Şöyle bakalım arkadaşlar. Şuraya tıkladığımda burada kaç bin veri var? dokuz bin yedi yüz altmış bir satır var. Tamam. Elinizde bir fiyat listesi var. Ve size bir mail atılıyor ya da size patron diyor ki bana şunları şunları diyor, fiyatlarını getir diyor. Siz gidip normalde bunları tek tek aratıp buradan şey mi yapacaksınız? Elle mi bulacaksınız? Tabii ki hayır. Artık Excel biliyorsunuz, tamam mı? Bu için formülde düşey olacak. Şöyle söyleyeyim. Basit, neyin basit olduğunu göstereyim. Bunu mesela kontrol C ile kopyalayıp kontrol F yaparsanız arkadaşlar ve burada arama tuşuna yapıştırırsanız şurada bulursanız bakın bunun karşısındaki fiyat şu yüz yirmi nokta seksen iki T L. Tamam mı? Bunun hızlı yoludur bu.
Hocam ne yaptık? Tekrar gösterir misin?
Tekrar ediyorum. Geri alıyorum. Kontrol Home'la satır başına çıkayım. Düşey ara şudur arkadaşlar. Adı üstünde düşeyde ara demektir. Tamam mı? Şöyle diyelim. Burada yaklaşık on bin satırlık bir verimiz var. Bu on bin satırlık veriden sizden şunlar isteniyor. Şu burası çok fazla büyümesin diye fazla vermedim, tamam mı? yüz iki yüz tane verinin şeyi isteniyor diyelim. Fiyatları isteniyor diyelim. Tamam mı? Gidip tek tek mi arayıp bulacaksınız bunları? Tek tek işte kontrol F ile gidip fiyatının karşısındaki fiyatı bulup buraya yapıştıracaksınız. Bu olmaz arkadaşlar. Bu şekilde çok vakit kaybedersiniz. Hani artık Excel biliyorsunuz. Yani şunu alıp kopyalayıp kontrol F'de şurada arayıp tek tek bunları bulmaktan uğraşmayacaksınız. Sadece bir formül yazacaksınız. O size otomatikman tak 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 getirecek. Tamam mı? Çok kullanılan bir formüldür düşey ara. Şimdi herkes benimle yazsın. Bazı ayrıntıları var. Onlara da değineceğim. Her şeyden öte şu. Arayacağınız değer, tamam mı? İstenilen değerin şeyinde olacak. Bir solunda olacak. İstenilen değer e, verinin sağında olacak. Tamam mı? Hani ne istiyorsanız hep bunun sağ tarafına doğru yazacağız. Onu söylemeye çalışıyorum. Seçerken çünkü buraya bir alacağız. Burası işte alacağımız e, işte bu değerlerin bulunduğu şu referans noktası şey alacak. Burasını referans alacağız. Ona göre şeyleri, kolonları belirteceğiz. Tamam mı? Şimdi yazalım. Eşittir düşey ara. Taba basın.
Bakın altında hemen bir açıklama çıktı zaten. Diyor ki aranan değer. Aranan değer arkadaşlar burada şu. Şu aradığımız kod var ya. Şu sıfır iki L B. Şurası. Yani H iki hücresi. Peki arkadaşlar nerede arıyorsunuz? Şimdi buraya noktalı virgül koyduktan sonra bu sefer arkadaşlar kolon bazında seçim yapacaksınız, tamam mı?
Yani on
Yani şu A yazıyor ya yukarıda kolonlar. Kolon bazında seçeceksiniz. Kolonları seçeceksiniz. Aranan değerde nereden başlıyorsa, mesela şu sıfır iki L B nerede? Burada arkadaşlar. Ortalarda bir yerde olabilir. Bir sonra, birazdan yapacağımız örneklerde ortalarda bir yerde olacak. Siz oraya baz alacaksınız. Şunu alacaksınız. Peki karşısında istediğiniz fiyatlar şu olduğu için en az buraya kadar seçmek zorundasın. Fazla seçseniz de sorun olmaz. Tamam mı? Yani şu, şu iki tane size yetiyor. Fazla da seçerseniz sorun yok. Çünkü siz ikinci kolona git diyeceksiniz. Diğer kolonlara bakmayacaktı. Şöyle kolon bazında seçin. İstiyorsanız şimdi kafanız karışmaması için sadece şu ikisini seçin. A ve B. Kolonlarını seçin. Ondan sonra noktalı virgül koyacağız. Burada sütun indis sayısı dediği şu oluyor. Sen kaçıncı kolondaki değerin getirilmesini istiyorsun? Biz ikinci kolonu istiyoruz. Onun için buraya iki yazıyoruz. Bir noktalı virgül daha koyduğumuzda burası önemli arkadaşlar. Şu doğru yanlış kavramını söyleyeyim.
Hocam mesela üç yazsak A Y'den O'nu mu veriyor?
A Y'den O'yu getirecek. Aynen. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Ama hocam A'la B arası seçtik mesela. üçü seçtiğimizde nasıl oluyor?
Gitmeyecekti. Seçimin olduğu için sıfır getirecek. Boş.
Hata veriyor.
Hata, yani boş getirecekti ya da yok diyecek. Yok diyecek. Değeri yok getirecek. Seçimin eksik olduğu için yok getirecek. Şimdi arkadaşlar tahtaya bakalım. Bakın. Bazı değerler, özellikle de muhasebede kullanılan değerler bazen şey oluyor. Yuvarlama değerler olduğu için size soruyor. Ben diyor yaklaşık eşleşmemi getireyim, tam eşleşmemi. Biz her zaman tam eşleşmeyi seçiyoruz şu an. Tamam. Yaklaşık eşleşmeleri şu anlık seçmiyoruz. Onun için şunu seçiyoruz.
ikiden sonra yanlış yazsak yeter mi hocam? Yoksa seçmemiz
Yeter. Yanlış ya da sıfır yazmanız da yetiyor. Elinizde şuraya yanlış da yazabilirsiniz.
sıfır.
Şu şekilde. Şu şekilde enter yaptığınızda şöyle tabii eksik kaldı orası. Yanlış yan, eksik kaldı oraya. Yanlış diye tamamlayayım.
yüz yirmi virgül seksen iki yazdım.
Ya, yanlış yazdınız.
Tamam. Yanlış yanlış mı yazdım? Bir saniye arkadaşlar.
Hocam yanlış bile yanlış yazdınız ya.
Seçecektim arkadaşlar aslında. Daha rahat olurdu. Tamam. yüz yirmi nokta seksen iki getiriyor. Tek durdur istiyorsan ya da tekrar alalım.
A D arası.